İşte size denizde avlanmak, avlananı yemek, misafirlere ikram etmek helaldir. Doğrusu şu ki, size ihramda olduğunuz zaman müddetince kara avı haram kılınmıştır. Elbette Allah'tan korkun ve sakının. Öyle ki O'nun huzurunda toplanacaksınız sizler. Makamı Beyt-i Haram'ı, Kabe'yi insanlar için bir ayıklanma, kıyam yeri kılmıştır. Ay olarak haramı, kurbanı ve boyunlarındaki gerdanlıklar da insanlar için sebeptir. İşte bu, Allah'ın göklerde ve yeryüzünde ne varsa hepsini bildiğini bilmenizi istemesidir. Dikkat edin, bilin ki Allah'ın cezası şiddetlidir. Allah bağışlayandır, merhametlidir. Elçinin görevi ancak tebliğdir. Allah açığa vurduğunuzu da gizlediklerinizi de bilir. Mundar ile temiz bir değildir de. Pis olan şeyin çokluğu hoşa gitse bile bir değildir. Artık ey temiz idrak sahipleri, Allah'tan korkun ve çekinin ki kurtuluşa erin. İman edenler, açıklandığı zaman hoşunuza gitmeyecek şeyleri sormayın. Doğrusu şudur ki, Kur'an indirilirken bunlara ait şeyler sorarsanız hüküm açıklanır. Elbette Allah sizi o şeylerden affeder. Allah bağışlayandır, çok yumuşak olandır. Maalesef sizden önce de bir topluluk öyle sormuştu da sonra küfredenlerden oldular. Allah Bahire'yi, Saibe'yi, Vasile'yi ve Ham'ı meşru kılmamıştır. Ancak küfredenler, işte onlar yalan yere Allah'a iftira atıp uyduruyorlar. Onların çoğu akıl erdirmezler.